Yayın açayım dedim. Bugün çalışan gazetecilerin günü. Ben de çalışamayan, çalışmayan, daha doğrusu çalışmayan olmaz da çalışamayan gazeteci olarak Sokaktaki Adam kanalında yılbaşı gecesi böyle bir yayın açmıştım. Bir de şimdi açayım dedim. Sözde bizim günümüzmüş. Ama gazeteci çalışmıyorsa çalışan gazeteciler, yani çalışamayan gazeteciler ne olacak diye bir yayın açayım dedim. Bakalım kimler gelecek, kimler ilgi gösterecek bu bizim gibi çalışamayan gazetecilerin aslında böyle bir günü olmamasına rağmen, tabii zaten değil, çalışan gazetecilerin günü değil mi? Yani ben niye üzerime alınıyorum ki? Akşam Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Bursa'daki gazetecileri topladığı bir etkinlik vardı, bir yemek vardı. Oraya katıldık. Orada çoğunluğu çalışamayan <laughs> gazetecilerden oluşan bir toplulukla birlikte bugünümüzü idrak ettik. Bakalım kimler gelecek? Alaaddin hoş geldin. Sokaktaki Adam kanalıma hoş geldin. Abi ve ne dedin? Abi ya tam da uyaracağım. Uyuyacağım. Ha, uyuyacağım dedin. Ha. Uyu sen Alaaddin ya. Dur. Şöyle yakın gözlüğümü takayım ya. Ne yazdığınızı tam göremeyeyim. Yakın gözlüğümle. Sesim geliyor mu bu arada Alaaddin? Seste problem yok değil mi? Yayımı ben demledim. Aslında düşünmedim. Tam eve gitme hazırlığı yapıyordum. Dediğim gibi belediyenin yemeği vardı çalışan gazetecilere. Ben de çalışamayan gazeteci olarak gittim. Yemekten geldim, eve dönüyordum. Dedim ki ya dedim şöyle bugünün mana ve ehemmiyetine yönelik şöyle ne kadar saat kaç şu anda? Saat evet. Şöyle bir saat 12'ye kadar biraz sohbet edelim. Sokaktaki adamda da etkinlik olsun biliyorsunuz. Ali Veli 4950 skeçler çok izlenmiyor. Dedim böyle bir yayın açayım. Biraz sizinle sohbet edelim sokaktaki adam olarak. Yarın akşam saat 11'de arkadaşlar Sen Ne Dersin kanalında malum konuyu, kırmızı kart konusunu konuşacağız. Onu da anımsatayım. SND'de yarın saat 11'de canlı yayın yapacağız. Saat 11'e aldım. Pazar olduğu için geç vakite kadar konuşabiliriz. Hafta içerisinde de <laughs> kırmızı kartı gösterdi. O konuyu yarın konuşacağız. Bugün gazetecilerle ilgili konuşuyoruz arkadaşlar. Biraz sohbet edelim istiyorum. Samet hoş geldin. İyi akşamlar demişsin. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Serkan Emre hoş geldin. Abi ülke elden gitti, yazıklar olsun. Gitmedi ya, elden gitmedi. Hala burada. Yeni gelene ekrana çift tıklayın, beğeni atın. Ha, şöyle değil mi? Şöyle yapıyor. Kendi yayınımı yok burada kendi yayınımı beğenemiyorum. Geçen de telefonumdan yayını yapıyorum ya. O yüzden telefondan yayına biraz yabancıyım. Neyse ne diyordum? Arkadaşlar yarın akşam Sen Ne Dersin konusunda SND kanalında bu konuyu konuşacağız ve lütfen sizden bir teşekkür, bir tebrik istiyorum. Zannedersem tebriği hak ettim. Bugün tek başıma bir elimde mikrofon, bir elimde kamera.
Vatandaşa kırmızı kartı verdim. Vatandaş kırmızı kartı gösterdi ve geldim saat 6'da 6'ya yetiştirdim. Hızlıca gündüz saat 1 gibi bir video paylaştım ve bugün ikinci videoyu paylaştım ama çok üzgünüm. Gerçekten emeğimizin karşılığını alamadığımız için çok üzgünüm. Videomun ki gayet etkili, yani ortalamanın üzerinde bir video olduğu halde YouTube maalesef önermedi. Az önce kapaklarını değiştirdim. Belki dedim kapağı değiştirirsem, başlığı değiştirirsem YouTube önerir dedim ama o da olmadı maalesef. Benden sonra gördüm sokak kedisi benim yaptığım şeyi yapmış. Onların videosuna da ya izlemedim henüz, izleyeceğim. Başlığı gördüm sadece. Acaba ne yapmış bilmiyorum, izleyeniniz oldu mu? Bizden başka kırmızı kart videosu yapan oldu mu? Önce ben yaptım. Sonra benden sonra sokak kedisi yapmış. Tebrik ediyorum onları da. Yani gazetecilik yapmaya çalışıyoruz işte. Yani böyle bir ortamda ne kadar gazetecilik yapılıyorsa, yapılabiliyorsa. Vatandaşa, ha bu arada kırmızı kart hala burada arkadaşlar. Şöyle yarın yayında da göstereceğim. Bakın vatandaşa bugün verdiğim kırmızı kart hala cebimde duruyor. <laughs> Yarın bu kartı tekrar şurada dursun da, kart dursun da yarın onu yayında Sen Ne Dersin kanalında o kartı tekrar lazım olacak. Ne diyorsun Engin, hoş geldin bu arada. Topluma her şey müstahaktır diyorsun dayı. Bana dayı dedi. Engin bana dayı dedi. Her şeyi diyen kedi. Hoş geldin. Ben vize serbestisi istiyorum. Trakya vatandaşlarına verilsin sadece. <laughs> Niye? Niye? Yani Trakyalı olmanın nasıl bir avantajı var? Bizim başımız kel mi? Evet, biraz kel. Yeni gelene ekrana, evet. Yeni gelene ekrana çift tıklayın diyor arkadaşlar like almak için. Likelamak beleşe. Beğenmek beleşe biliyorsunuz. Suat abi kendini atamıyorsun. Biliyorum, evet öyleymiş ya. Geçen de konuşmuştuk bunu, atamıyormuşum meğerse. Gerçekten ama buradan atarım ha istesem. Bir dakika ya. Buradan atabilirim ha. Şuradan şeyden atayım şöyle. Bakıyorum şuradan. Görüyor muyum? Şuradan bir dakika canlıya gelmem lazım değil mi? Canlıya geleyim bakayım. Şuradan şöyle kanalı görüntüle. Muhtemelen buradan canlıya geleyim. Ha, evet. Buradan atarım ya bak. Kendi videoma sesi kısayım bir saniye. Evet. Şuradan sizin yazdıklarınızı da göreceğim hem. Bir saniye attım vallahi. Kendi yayınıma like attım abi. Beleşe değil mi? Beleşe değil. Yani beleşe zaten. Beleşe yani. Kendi kanalıma like'ladım diye 17 kişi izliyor şu anda. Erzurumspor hoş geldin. Gassal Mansur saçmalama. Gassar Mansur. Mansur'a gelmeden önce kimler var kimler? Özgür Özel bazen Kılıçdaroğlu aldırmıyor değil. Yalnız Özgür Özel'i yarın konuşacağız arkadaşlar. Yarın saat 23'te, yani saat 11'de Özgür Özel'i konuşacağız. Kırmızı kartı konuşacağız. Yayınım şurada. Ben hemen şöyle bir saniye şuradan size linki de atayım buradan. Şimdiden Şöyle bir yayın hazırladım. Özgür Özel'le ilgili. Yayınım bu arkadaşlar. Şöyle şuradan paylaşayım. Sen Ne Dersin kanalında yarın saat 11'de bu konuyu konuşacağız. Yani kırmızı kart konusunu konuşacağız. Başlığım da şu. Bu kartı meydanlarda değil Erdoğan'ın yüzüne göster. Gösterebiliyorsan. Yoksa meydanlardan sallamak kolay. Yarın bu konuyu detaylı konuşacağız. O yüzden tüketmek istemiyorum. Çünkü söylemek istediğim çok şey var. Haykırmak istediğim çok şey var arkadaşlar. Evet. <coughs> Bugün Çalışan Gazeteciler Günü. <coughs> Peki çalışamayan gazeteciler ne olacak abi? Hı? Çalışan, o yüzden ben bugünü kutlamıyorum. Daha doğrusu her gün bana çalışan çalışamayan gazeteciler ya, her gün deliye bayram ya. <coughs> Affedersiniz. Çay genzime kaçtı. <coughs> Evet, neler diyorsunuz? Bakıyorum şuradan neler yazdınız. Hı. Yeni gelenler lütfen ekrana çift tıklayarak beğeni yapabilirsiniz. Beleşe beğenmek ya. Para falan istemiyoruz arkadaşlar. Beleşe. Like'lamak beleşe. Paylaşmak beleşe. Beğenmek beleşe. Delivero hoş geldin. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Delivero. Bu konuyu yarın konuşuyoruz. Başka konular varsa lütfen tüketmeyelim. Bakın yarın çok derinlemesine saat 11'de Sen Ne Dersin kanalında bu konuyu derinlemesine, bak linki de attım. Bak şurada. Bir daha atayım mı? Bak bir daha atayım. Şu linkten girip likelayabilirsiniz. Hatta şeyde kendinize şey de yapabilirsiniz. Bildirim de alabilirsiniz. Bakın yarınki etkinlikle ilgili bir şey gönderiyorum size. Link gönderiyorum. Başkaları bu kıyağı yapmaz. Bakın ben de herkese yapmıyorum zaten bu kıyağı. Sadece benim Sokaktaki Adam kanalındaki abonelere yapıyorum. Mert hoş geldin. Ne olacak ülkenin hali diyorsun. Ne sen sor ne ben söyleyeyim Mert. Duydun mu? Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bak çayım burada. Sohbet ediyoruz. O yüzden AK Parti konuşabiliriz ama CHP'yi ve Özgür Özel'i yarın akşam saat 23'te Sen Ne Dersin kanalında konuşuyoruz. Herkes uyar, genel sağlık sigortası diye herkes dünya borç çıkmış. Bu arada size şunu bir daha anımsatıyorum ya. İzlediniz mi Sen Ne Dersin kanalında akşam üzeri yayınladığım kırmızı kart videosunu izlediniz mi? İzlediyseniz orada bazı çomarlar Atatürk'e sallıyorlardı. Gördünüz herhalde. O video üzerine konuşabiliriz mesela. Bir iç savaş olmadan bu çakallardan kurtulamayız diyorsun Oğuzhan.
Gassal patlaması yaşanmış Türkiye'de, evet duydum onu. Öyle bir şey var. Bilmiyorum ne kadar gerçekçi. Herkes gassal olmak istiyormuş. Demek ki maaşı iyi arkadaşlar. Demek ki maaşı iyi. Selçuk Sadık Tekin hoş geldin. Siyasetin dışına çık biraz kardeş, yazık ediyorsun kendine. Vallahi Selçuk. Yani film, sinema üzerine konuşalım mı? He? Konuşalım. Hadi bir o zaman sizinle o zaman biraz sanat. Tamam, Gassal dizisini konuşalım. İzleyeniniz var mı Gassal'ı arkadaşlar? Aranızda Gassal'ı izleyeniniz var mı? Tabii bana önce şu Sen Ne Dersin kanalına akşam yayınladığım videoyu hanginiz izlediniz? İzlemediyseniz girip SND kanalında bu kırmızı kartla ilgili vatandaş kırmızı kart gösterdi. Acaba kime gösterdi? Bir izleyin bakalım. İzledin mi Murat? Eyvallah. Çok paralıyorsun kendini, üzülüyorum senin için. Boş ver, üzülme. Sen kendine bak Selçuk Sadık. Ama sanat konuşalım. Ne konuşalım? Ha? Mesela Gassal dizisini izlediniz mi? Yok ya yok olacağız ya yok edeceğiz diyorsun Oğuzhan. Gassal dizisini izleyeniniz var mı? Ben izledim arkadaşlar. İzledim. İzlemeyeniniz varsa tavsiye ederim. Sinematografik olarak gerçekten başarılı bir iş. Kara mizah var. Aslında toplumun ne kadar dini bilgilerden, dini bir takım kurallardan ne kadar bir haber olduğunu, bir takım ritüelleri hiç bilmediğinin kanıtı. Bir de Müslüman diye geçiniyor toplum, değil mi? Aslında bununla ilgili çok ironik göndermeler var. Mesela bir sahne var. Orada ikindiyi bilmeyen bir tane mafya babasının karısı var. Spoiler yapacağım ama kusura bakmayın. Onu daha çok sekülerler üzerine alınmışlar. Yok sekülerler işte bilmiyorlarmış. CHP'liler, laikler ikindinin ne olduğunu bilmiyorlarmış. Valla ben öyle anlamadım. Anlayanlar varmış galiba. Ben öyle düşünmüyorum. Gassal dizisinde sadece bir kesme değil, genel anlamda ciddi bir eleştiri var. Ve dediğim gibi sinematografik olarak oyuncular falan çok başarılı, çok iyi. Tabii son bölümde, sezon sonu finalinde biraz saçmalıklar yok değil. Ama olacak o kadar. Yine de eleştirecek bir konu varsa bu niye bir paralı TRT'nin bizim paralarımızla kurulan, devletin parasıyla, milletin parasıyla kurulan tabii gibi bir kanalda gösteriliyor. Neden diğerlerine gösterilmiyor? Mesela benim paramla kurulan bir kanala para verip izlemem onu. Dolayısıyla dışarıdan bir yerden izledim. Bunu açık açık söylüyorum. Çekinmiyorum da. Çünkü ben de film yaptım. Yaptığım uzun metraj filmi insanlar aldılar, korsanlar da izlediler. Ve devletin kanalı paralı olur mu ya? Devletin kanalı paralı olur mu abi? Böyle bir saçmalık var mı? Ben de gittim. Açık platformda bir yerde izledim Gassal dizisini. Ahmet Kural çok başarılı ama tabii kim galiba kimin kızıydı ya? Şeyin kızı mı yazmıştı onu, değil mi? Ali Erbaş, Ali Çavuş Erbaş, Ali Çavuş, <laughs> Ali Erbaş'ın kızı mı yazmıştı? İşte CHP'liler, laikler kıskanıyorsunuz, siz böyle şeyler çekemiyorsunuz, böyle çekemezsiniz gibi benzer bir şey mi paylaşmıştı? Öyle bir şey vardı galiba, değil mi? Fakat atladığı bir şey var. Selçuk Aydemir muhtemelen CHP'lidir. Öyle tahmin ediyorum. Laiktir kendisi. Sekülerdir. Hele Ahmet Kural Kadına uyguladığı şiddetten dolayı ceza aldı ya adam. Hala davası devam ediyor. Biliyorsun Sıla muhabbetinde. Gerçi o biraz karışık bir konu. Sıla ile ilgili zannedersem Sıla'nın da çok kabahati var. Gerçi Ahmet'in şiddet uyguladığına dair yani çok tartışıldı, üzerinde durulacak bir konu ama kadına şiddet uyguladığı konusunda bir takım, daha doğrusu yargılanan bir adamı alıyorsunuz, TRT'nin dizisinde oynatıyorsunuz ve çıkıyorsunuz ondan sonra laiklere ders vermeye çalışıyorsunuz. Yine olmuyor. Yine sizin içinizden bir oyuncu çıkmıyor. Sizin aranızdan bir yönetmen çıkmıyor. Kimden çıkıyor? Yine laiklerden, sekülerlerden iyi yönetmenler, iyi oyuncular çıkıyor değil mi? Bir de o var. Ne diyorsun bakayım? Erzurum Tuncer, bu gidişle bizler de işi gücü bırakıp Almanya'ya taşınacağız. Vergiler beni çok mutsuz ediyor. Allah Allah. CHP'lilerin kabahati o Erzurumspor. CHP'liler yönetiyor ülkeyi ya. Aga her şeye zam, sen de onların filmini reklam ediyorsun. Onların filmi değil. Bizim paramızla yapılan film. Mert, bizim paramızla. Kardeşim dilini öğrenmeden gelmeyin, dil sert. Tuncer sen Almanya'da yaşıyorsun. Tuncer hoş geldin bu arada. Doğma büyüme Almanya'dayım. Var mı sorular? <laughs> Almanya bizi kıskanıyor mu? Tuncer. Gassal karın doyurmuyor abi, boş ver diyorsun. Ama kardeşim ben de size neyi anlatacağımı bilemedim ki. Sinema konuşalım dedim. Mesela dün izledim, sinemada izledim. Ümit Ünal'ın, Nejat İşler'in oynadığı, bir de genç Deniz isminde genç bir kızın oynadığı inanılmaz başarılı. Bir de kim vardı? Nejat İşler. Bir de kim vardı? Kim oynuyordu ya? Bir dakika unuttum ha. Nejat İşler. Ha. Öykü Karayel. Gerçekten çok başarılı bir iş çıkarmışlar. Bilmiyorum izleyebilir misiniz? Bursa'da çok zor bir yerde buldum filmi. İzledim. O da çok başarılı bir iş olmuş. Tavsiye ederim. Mesela Netflix'te Marquez'in 100 Yıllık Yalnızlık dizisi var. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Onu da izleyin. Gayet başarılı. Memur Sen Sendikası Başkanı'nın maaşı 500 bin lira. Evet evet. Ya olacak abi işte ya. Vallahi olacak. Yarın bu konuları konuşacağız. Delibero. Oğuzhan hoş geldin. Fark ettiğim şey dine çok bağlı olanların Kur'an'ı hiç okumamış olmaları. <laughs> Ya hatırlarsınız benim yaptığım röportajlardan bir tane bir vatandaş vardı. <laughs> Elham'ı oku dedim, okuyamadı. Elhamdülillah diye başlar biliyorsunuz değil mi? Elham, Elham diye bir sure var. Namaz suresidir. İşte ben Müslümanım falan filan diyordu. Bir oku dedim ya, bir oku bakalım. Okuyamadı. Lafı çevirdi. Bakıyorum. Balyemez hoş geldin. Bu arada tekrar anımsatıyorum. Yarın akşam saat 23'te SND kanalında Kırmızı Kart'ı konuşacağız arkadaşlar. Linkini bir daha paylaşıyorum. Şuradan link burada. Tıklayın. Tıklayın ve oradan like'ınızı yapmayı şimdiden unutmayın. Biliyorsunuz likelamak, yorum yazmak beleşe. Para falan istemiyoruz. Beleşe. Ama daha fazlasını yapmak isteyen olursa tamamen paşa gönlünüz, prenses gönlünüz bilir.
Abi sen İsveç'te kalma şansın yok muydu? Olabilirdi ama bir takım ailevi sebeplerden dolayı geldim ama zaten ben oraya kalmak için gitmemiştim. Ben oraya proje için gitmiştim. Bir belgesel yaptım, bir de kitap yazdım. Mültecilerle ilgili. Hani bazıları bana diyor ya mülteci düşmanı. Ya benim mülteciliğin ne olduğunu benden daha iyi kim bilebilir ya. Hem benim ailem göçmen hem ben orada İsveç'te mülteci gibi yaşadım ya. 10 ay mülteci gibi yaşadım. Belgesel yaptım Gölge Adamlar diye. Yazarsanız Google'a belgesel Gölge Adamlar belgeseli diye. Emrah Sema hoş geldin. Beğeni atın diye uyarıyor bakın. Suat Bey hayatının yanlışını yapmışsın. <laughs> Yok be, öyle değil. Ya sandığın gibi değil Oğuzhan. Niye yazdığım kitabın adı? Şöyle bir saniye ben size kitabı da atayım ya. Gölge Adamlar. Gölge Adamlar belgeselini de atayım ya. Adamlar belgeseli. Belgeseli şöyle. Gölge Adamlar belgeseli. Evet şuradan. Nerede? Ha, şurada. Evet. Şöyle. Şurada belgeseli burada. Deneysel bir belgeseldir arkadaşlar. Neredeydi canlı? Bir saniye. Şöyle. Heh. Şuradan belgeselim burada. İzlemediyseniz tavsiye ederim. İzleyin. 2003, 2003, 2005 yılları arasında yaşadığım İsveç'te. Bir de şey var. Kitabını da şuradan size göstereyim. İlginizi çekebilir belki. Belki okumak istersiniz diye. Yani bana maddi anlamda bir faydası yok bunların. Bilginiz olsun. O anlamda söylemiyorum. Sadece ben yazdım. Orada neler yaşadığımı öğrenmeniz için. Neden İsveç'te döndüm ya da işte onlarla ilgili bir takım fikirler edinebilirsiniz. Ya Avrupa'da mülteci olmak, mülteci olmak. Karanlıktaki gölge. Karanlıktaki gölge. Gölge. Niye? Niye şöyle bir saniye. Ozan Yayıncılık'tan atayım ben sana ya. Ozan Yayıncılık bir saniye. Ozan benim yayıncımdan atayım ben sana ya. Ha, Ozan Yayıncılık'ta şöyle. Buradan kitabı dilerseniz alabilirsiniz. Dediğim gibi bunların bana maddi herhangi bir şey yok. Sadece ne yaşadığımı, ne olduğunu, neden gölge adamlar dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ama tabii Avrupa'daki gölge adamlarla bizim Suriyeliler tam aynı konumda değil. Bunu da söyleyebilirim. Şöyle. Şunu. Teşekkür ederim Yasmin Hanım. Yarın akşam arkadaşlar mutlaka sizi yayına bekliyorum. Yarın akşam saat 23'te Sen Ne Dersin kanalında kırmızı kartı konuşacağız. Kırmızı kartı. Dilerseniz belgeselimi izleyebilirsiniz. Dilerseniz de kitabım burada. Dediğim gibi bunlar benim maddi bir herhangi bir şeyim yok. Bana bir getirisi falan yok. Selçuk Sadık, adaletin evrensel tanımı nedir? Efradına cami ayarini mani bir tanımınız var mı? Ne demek o ayarini ne demek anlamadım. Cahilim bu konuda, kusura bakmayın.
Yasmin Hanım, yarın akşam yayına bekliyorum. Mutlaka gelin, desteğinizi esirgemeyin. Teşekkür ederim. Yasmin Hanım, katkınız için teşekkür ederim. Sokaktaki Adam kanalında şöyle saat 12'ye kadar, saat 12'ye geldi zaten ya. Vallahi çok hızlı geldi. O yüzden yayını çok uzatmıyorum. Yavaş yavaş toparlıyorum. Anımsatıyorum. Yarın akşam saat 23'te SND kanalında, Sen Ne Dersin kanalında, şuradan linki bir daha atıyorum. SND kanalında girip destek verebilirsiniz. Yayına gelebilirsiniz. Yarın akşam şimdiden like'ları yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yayını kapatıyorum. Eklemek istediğiniz bir soru, herhangi bir şey varsa alayım. Yoksa yarın akşam anımsatıyorum saat 22'de. Gassal dizisini izleyin. İyi iş, başarılı iş. Eleştirecek yönleri var elbette ki. Netflix izleyebiliyorsanız varsa 100 Yıllık Yalnızlık, Garcia Marquez Garcia'nın efsane romanından uyarlanan dizi. Onu izleyin. Ümit Ünal'ın filmi, Evcilik filmi, ismini söylemedim temin. Evcilik filmini izleyebilirsiniz. Yaşadığınız şehirde olabilir. Bir konuyla ilgili en önemli kısımları anlatmak, önemsiz ve gereksiz kısımları ise dile getirmemek. Selçuk. Selçuk evet, önemli konulara değiniyor ama Selçuk'un anlattıkları bizi aşıyor. Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz son bir şey varsa alayım, yoksa veda ediyorum. Ve anımsatıyorum. Yarın saat 22'de, 23'te pardon, özür dilerim. 23'te Sen Ne Dersin kanalında kırmızı kart gösteriyoruz. Birilerine gösteriyoruz hep birlikte. Bugün izlemediyseniz yine Sen Ne Dersin kanalında vatandaş kırmızı kart gösterdi. İzlemediyseniz o videomu da mutlaka izleyin. Hatta onun da linkini şuradan size atayım. Şöyle. Onu da atayım. Belki izlemeyeniniz varsa. Vatandaş konuşuyor. Vatandaş kırmızı kart gösterdi. Şöyle. Buradan da izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Huzurlu kalın, mutlu kalın ve yarın akşam bekliyorum. Saat 23'te. Öylesine gazeteciler, çalışan gazeteciler günü olduğu için böyle bir yayın açtım. Arada bir yine böyle sürpriz yapabilirim Sokaktaki Adam kanalında. Çünkü dediğim gibi Ali Veli 4950 skeçlerin dışında çok fazla bir şey yapamıyorum. Ve kanal giderek irtifa kaybediyor. Belki de bilmiyorum, satarım kanalı. Varsa aklınızda olsun. <laughs> Buradan duyurayım. Sokaktaki Adam kanalını almak isteyen varsa satabilirim. Çünkü tamamen SND'ye, Sen Ne Dersin'e odaklandım. Çalışan gazeteciler değil, çalışamayan gazetecilerin olmayan günü mübarek olsun diyorum. Bu yudumu da sizin sağlığınıza, saatinize yudumluyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Yarın akşam unutmayın saat 23'te Sen Ne Dersin kanalında görüşmek üzere. Bir şey unuttum değil mi? İnsan olmayı unutmayın ama vicdanlı insan. Görüşmek üzere.